Arkadaşlar merhaba. Ee, bazı yorumlarınıza cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü başkalarının da bu tarz düşünceleri olabiliyor. Şimdi bir arkadaşımız fiyat itirazı karşılama tekniklerinin altındaki videoya şöyle bir şey yazmış. Hocam şahsen bana internette her şeyin daha ucuzu var desen ben kendimi ezilmiş hissederim. Senden ürün almam. Ürün aldığım kişinin benden üstün olmasını kabul etmem, kazıklanacağımı hissederim. O ticarete girmem. Satıcıyla tartışmaya girmek en nefret ettiğim şeydir. Bu arada yaşım on yedi abi. Güzel kardeşim, öncelikle on yedi yaşında bir gencin bir satış videosu izlemesini çok yararlı buluyorum. Seni tebrik ederim. Şimdi ben senin sorularına cevap vereyim. Şimdi burada şöyle bir yaklaşım, ya sen on yedi yaşındasın, hayat tecrüben yok, onu hayır. Şimdi müşteri diyelim on yedi yaşında. Şimdi bu ilk önce bu cümleyi açıklayayım. Ee, izlemeyenler, o videoyu izlememiş olanlar olabilir. İn, e, internette bu sattığınız ürün daha ucuz derse müşteri, internette zaten her şeyin daha ucuzu var diye bir cevap verebilirsin şeklindeydi. Şimdi öncelikle e, müşteriyle tartışmaya girme diye bir şey yok. Kendinizi üstün gösterme diye bir şey yok. Çünkü arkadaşlar satış görüşmesinin bir amacı var. Amaç satışı kapatmak. Şimdi burada üstün olma değil, müşteriyle beraber düşünme olayı var. Nasıl yani? Şimdi bu ürün internette daha ucuz. Efendim doğru söylüyorsunuz. Hani mesela müşteri bu sinyali vermek istemiyorsa şöyle yaklaşabilirsin. Efendim doğru söylüyorsunuz ama siz de takdir edersiniz ki hemen hemen her ürün internette, her ürünün internette daha ucuzunu bulmak mümkün. Değil mi? Şimdi bir alışveriş merkezine gidiyorsunuz, internete bakıyorsunuz daha ucuz ama hangi kargo ile gelecek, zamanında gelecek mi bilmiyorsunuz. O yüzden benim ürün ve hizmetimin fiyatını kıyaslarken internette değil, reel olarak bunu kıyaslamanız lazım. Şimdi internette elma daha ucuz diye pazardayken çıkıp internetten sipariş vermezsin. Yan tarafta ucuzsa yani onunla kıyaslayabilirsin. Burada e, böyle beylik laflar edip satış görüşmesini ele almak, müşteride bu adam bana göre daha yetkin bir adam imajını uyandırmak amacıyla değil, satış görüşmesini elimizde tutmak amacıyla. Arkadaşımın kaygılarını anlıyorum ama bu müşteriyle bir rekabete girip bir boks maçı gibi bak ben bu lafı söyledim, o da bunu söyledi. Hayır.
Hayır, ben senin demek istediğini gayet iyi anladım. Üstün gibi değil, müşteriye bu gerçeği hatırlatmak. İnternette de her şeyin daha ucuzu var. Buna takılmayın lütfen. İşte bir şey diyoruz ya, satışta efendiliğin modası hiçbir zaman geçmez diye. Bunu efendi bir tarzda söylersen müşteri seni rakip üstün gibi bir şey görmez. Aa evet, bu adam da benimle aynı düşünüyor der. Böyle e, yazdığınız yorumlara, sorulara cevap vermeye çalışacağım. Mantıklı olanlara, hadi öbür insanları da daha çok ilgilendiren kısımları video çekmeye çalışayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.